Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugünün haberleri. SMITE ve Paladins DreamHack Summer iki bin on altıya geliyor. Jetpack Fighter iOS platformları için çıkış yaptı. Elite Dangerous Horizons'un çıkışı ertelendi. Hi-Rez, SMITE ve yeni nişancı oyunu Paladins'in DreamHack Summer iki bin on altıda yer alacağını duyurdu. Turnuva on sekiz ila yirmi bir Haziran tarihleri arasında İsveç'te düzenlenecek. En iyi üç Kuzey Amerikalı takım ve en iyi üç Avrupalı takım karşı karşıya gelecek. Elemeli turnuva sistemine sahip olacak bu kıyasıya mücadele üç gün sürecek. Hazırlanan takım, kazanan takım dört yüz elli bin dolarlık ödülün ve büyük bir bölümüne sahip olacak. Hi-Rez Stüdyoları'nın iOS mobil cihazları için ilk oyunu hazır durumda. Jetpack Fighter isimli tüm dünyada çıkış yapacak oyun şu an için İspanyolca, İngilizce, İtalyanca, Almanca ve Fransızca dil desteğine su-, sahip. Oyundaki sezgisel kontroller sayesinde onlarca silahı, savaşları kolaylıkla seçmemiz mümkün. Üstelik düşman robotlarının ve sonu gelmeyen katillerin üstesinden geldikten sonra geri dönüp ganimeti alma şansımız da bulunuyor. Elite Dangerous geçtiğimiz yıl Horizons ek paketiyle atmosfere sahip olmayan gezegenlere inme imkanını sunmuştu. İçerikler konusunda sıkıntıda olan oyuncular bir nebze olsun rahatlamış olsa da yine de bir, bir müddet sonra yapacak bir şey bulamıyorlardı. Oyuncularına kötü haberi paylaşan şirket genişlemenin otuz bir Mayıs'a kadar ertelendiğini duyurdu. Ekipman düşürme seçeneği ve yenilenmiş görev tasarımlarının gelişi, bir, gelişi için biraz daha beklemek zorunda kalacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.